Bir zamanlar kadrosunda Leroy Sané, Klaas-Jan Huntelaar gibi yıldız futbolcuları bulunduran Schalke sıfır dörtten şu anda eser yok. Şu anda Bundesliga ikide mücadele ediyorlar ve küme düşme hattına bayağı da yakınlar. yedi kez Bundesliga ve bir kez de UEFA Kupası kazanan bu takım bence bu konumu hak etmiyor. Ben de bu yüzden artık Schalke sıfır dördün başına geçeceğim ve amacım onlara geçmişteki gibi yıldız dolu bir kadro kurup Bundesliga'yı kazanmak, ayrıyeten de Avrupa'dan herhangi bir kupa kazanmak olacak. Evet, geldik şu anda resmi olarak Schalke'nin başındayız. Öncelikle şöyle bir takıma bakalım. Takım planlaması çok önemli. Evet, sağ üstte gördüğünüz gibi toplamda kırk iki tane futbolcumuz var. Bu sayıyı yirmi yirmi beşlere indirmemiz gerekiyor. Çünkü takımda kargaşa çıkabilir. Kaleci mevkilerini görüyorsunuz. Kaleci mevkisine bu sezon dokunmayacağız. Bu arada her sezonda en fazla beş transfer hakkımız var. Sol bek mevkisine transfer yapabiliriz. Sol bekteki futbolcularımız bizim için yeterli değil. Aynı şekilde de stoper mevkilerini görüyorsunuz. Çok fazla futbolcu var ve yaşlı futbolcularımızı da satacağız. Aynı zamanda sağ beke de bir transfer yapacağız. Merkezi defansif orta sahada Seguin var. Onun yanına da bir transfer yapmamız gerekiyor. Evet, sol orta saha futbolcularını görüyorsunuz. İlk sezon onlarla yetinebiliriz. Merkezi ofansif orta saha pozisyonu için Kenan Karaman ve Yones yeterli. Ancak sağ orta sahaya da bir transfer yapmamız lazım. Sağ orta sahada oynatacak bir futbolcumuz yok. Ve santrafor bölgesinde de Ba ve Sila ile devam edebiliriz. Taktiksel vizyonumuz kontra atak olacak. Evet, planlamamızı yaptık ancak on milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Futbolcu satarak bu bütçemizi yükseltebiliriz. Evet, ben hızlı bir şekilde transferlerimizi halledip hemen geliyorum. Evet, tüm transferlerimizi tamamladım ve geldim. Toplamda yalnızca on üç futbolcuyla yollarımızı ayırabildik ve altıda transfer yaptık. beş demiştim ama bir sürpriz transfer yapmak istedim. Gördüğünüz gibi beş ismi serbest futbolculardan yaptık. Sol beke Gallardo'yu, stopere Montes'i, merkezi defansif ortaya Eric Lira'yı, sağ beke İsrail Reyes'i ve sağ orta sahaya da Diego Lainez'i getirdik. Ayrıyeten de sattığımız futbolculardan oluşan bütçeyle de kaleye Kinsky'yi getirmek istedim. Tottenham takımından yirmi bir yaşında ve yetmiş altı overall'a sahip. Lorius zaten otuz bir yaşındaydı ve overall'da yetmişti. Refleksleri azaldığı için kaleye böyle bir sürpriz transfer yapmak istedim. Ve kadromuzun son halini de görüyorsunuz bu şekilde. Umarım bu kadroyla iyi işler yaparız diye düşünüyorum. Yaşlı futbolcu sayısını azaltmaya çalıştık. Evet, şu anda daha fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Daha fazla beklemeden ilk sezonumuzun sonuna geçelim. Sezon sonundayız ve bir puan farkla Bundesliga'ya yükselmişiz.
iki puanla da şampiyonluğu kaçırmışız. Daha ilk sezondan Bundesliga'ya yükseliyoruz. Bu çok güzel bir haber. D F B Pokal Kupası'nda yarı finalde Leipzig'e elenmişiz. Asist krallığında ise Kenan Karaman ikinci sırada yer alıyor. Dikkat çeken futbolcularımız. Ve kısaca şöyle istatistiklere bakalım. Yeni kalecimiz Kinski yirmi sekiz maçta oynamış ve altı kez kalesini gole kapatmış. En fazla gol atan futbolcumuz Jesus Gallardo olmuş. on beş gol dört asist. Bir sol beke göre bence müthiş bir istatistik göstermiş. Sayla santraforumuz on beşe dört, Kenan on dörde on bir, Lainez sekize beş. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, ilk sezonumuzu atlattık ve ardından artık Bundesliga'dayız. Buna göre daha iyi planlamalar yapmamız gerekiyor. Daha fazla beklemeden ikinci sezon hazırlıklarımıza başlayabiliriz. İkinci sezona başlarkenki transfer bütçemiz otuz iki milyon euro. Yani bütçemiz Bundesliga'ya çıkmamıza göre idare eder. Bu sezon özellikle stoper hattına bayağı bir odaklanmamız gerekiyor. Montes'in yanına iki tane iyi bir stoper çekebiliriz. Sol orta sahayı gördüğünüz gibi iki tane yirmi dokuz ve otuz bir yaşında futbolcumuz var. Sol orta sahaya da Anti Adje'yi satıp iyi bir futbolcu alabiliriz. Ayrıyeten merkezi defansif orta sahada da Eric Lira'nın yanına daha genç ve dinamik bir merkezi defansif orta saha futbolcusu istiyorum. Kenan Karaman geçen sezon bizi bayağı iyi bir şekilde taşıdı. O yüzden Kenan Karaman'la devam etmek istiyorum. Onun yedeğinde de Barkok var zaten. Ve santrafor bölgesi için ise Ba'yı satıp onun yerine daha genç bir santrafor getirmek istiyorum. Saylan'ın arkasından gelsin. İlerleyen sezonlarda bizim işimize yarayacak çünkü. Evet, transferlerimizi tamamladık. Yine bu sezonda çok iyi işler yaptık. Bu takımın kargaşalığından bayağı kurtulduk. Tam olarak, tam demeyeyim de yaklaşık olarak on dokuz futbolcuyla yollarımızı ayırdık. Şöyle görebilirsiniz. Defansif orta sahaya yine Tottenham'dan Archie Gray'i getirdik. on dokuz yaşında yetmiş yedi potans-, yetmiş yedi overall'a sahip. Ayrıyeten serbest futbolculardan Emilio Gutierrez'i getirdik. on sekiz yaşında yetmiş beş overall'a sahip. Sol orta sahaya Rodrigo Cabral'ı getirdik serbest futbolculardan. Stoper'e de Abdülkadir Ekber'i getirdik. Yine serbest futbolculardan. Ayrıyeten de Villarreal takımından Fontaine'i getirdik. on sekiz yaşındaki yetmiş beş overall'a sahip stoper için dokuz milyon euroluk bir bonservis ödedik. Evet, şu anda gördüğünüz gibi takımımızda yirmi tane futbolcu vardı. Sezon başında kırk iki idi. Bunu yirmiye kadar düşürdük. Ve takımımızın son halinde görüyorsunuz. Yedeklerle beraber ilk on bir bu şekilde olacak. İkinci sezon dediğimiz gibi Bundesliga'dayız. Bayern Münih, Leverkusen, Dortmund gibi takımlarla mücadele edeceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Daha fazla beklemeden ikinci sezonun sonuna geçelim. Oo, dört puan farkla küme düşme hattından uzak kalmışız.
Sezonu on ikinci sırada tamamlamışız. Güzel. Yeniden küme düşmediğimize sevindim. Şampiyonda Bayern Münih olmuş bir puan farkla. D F B Pokal Kupası'nda da çeyrek finalde elenmişiz bu sezon. İstatistiklere geldiğimizde kalecimiz Kinski otuz dört maçta dört kez kalesini gole kapatmış. Gallardo yine takımın en fazla gol atan futbolcusu sol bek olmasına rağmen. Sol orta sahada mı oynuyor acaba bilmiyorum ama iki sezon üst üste bayağı bir gol attı. Yeni santraforumuz Gutierrez on bir gol dört asist, bayağı düşük. Kenan Karaman yine elinden gelen her şeyi yapmış. otuz iki yaşında sekiz gol yedi asist üretmiş. Barkok yediye bir. Diğer futbolcuların istatistikleri bu şekilde gidiyor. Takımımızın son hali de bu şekilde. Daha fazla çalışmamız lazım. Daha fazla güçlenmemiz lazım. Daha fazla beklemeden üçüncü sezon hazırlıklarımıza başlayabiliriz. Bu sezon Kinski'nin yedeği olarak daha iyi bir kaleci getirmemiz gerekiyor. Rotasyonları da bayağı düzenlememiz lazım. Sol bek bölgesinde Gallardo'nun yaşı otuz bir oldu. Belki bir sezon daha beraber gidebiliriz ya da transferde yapabiliriz. Sol orta sahada Cabral bizim için yetersiz. Belki onu yedeğe çekip daha iyi bir sol orta saha alabiliriz. Merkezi ofansif orta sahada da Kenan Karaman artık otuz iki yaşında. Merkezi ofansif orta saha bölgesinde yenilememiz gerekiyor. Kenan Karaman yapabileceği her şeyi yaptı zaten. Ardından da Lainez'e sağ orta sahaya bir yedek çekmemiz gerekiyor. Tabii ki bunları yaparken bu sezonki bütçemiz on dokuz milyon euro, bayağı düşük. Yine serbest futbolculardan ilerleyeceğiz. Bu sezonda üç futbolcuyla yollarımızı ayırdık. dörtte transfer yaptık. Kenan Karaman Ajax'a gitti. Biz de artık yapabileceği her şeyi yaptı. Teşekkür ediyoruz Kenan Karaman'a. Sol orta sahaya Oscar Pereira'yı getirdik. dokuz milyon euro bonservis ödedik. Kaleye genç Fritz Thomas getirdik. Serbest futbolculardan. Ve ofansif orta sahaya da Kenan Karaman'ın yerine Hagi'nin oğlu Yanis Hagi'yi getirdik. yirmi yedi yaşında ve yetmiş altı overall'a sahip. Ayrıyeten de serbest futbolculardaydı. Kaçırmak istemedim. Çok iyi oldu. Ve sağ orta sahaya da Lainez'in yedeği olarak Salvatore Elia'yı getirdik. Evet, üçüncü sezon kadromuzda bu şekilde görünüyor. Artık üçüncü sezondayız. Bundesliga'dayız. Geçen sezon on ikinci sırada bitirdik. İşler çok zor bizim için. Gelişmemiz lazım. Daha fazla beklemeden üçüncü sezonun sonuna geçelim. Evet, işler yolunda gitmiyor. Bu sezonda iki sıra gerileyip on dördüncü sırada bitirmişiz. Abi çok zor. Şimdi Leverkusen atak yapmaya başladı. Bayern Münih'i de geçmiş. Önde yani şu ilk altı takım gerçekten zor ama halledeceğiz. Daha şu anda üçüncü sezonumuzu geride bırakıyoruz. D F B Pokal Kupası'nda ise üçüncü turda elenmişiz. Evet, yani kadro aslında fena gözükmüyor ama bir Avrupa Kupası'na katılabilsek, bir transfer bütçesini artırabilsek Daha iyi olabilirdi. İstatistiklere baktığımızda G T R S otuz altı maçta on beş gol iki asist üretmiş. Elia yediye sıfır, Lainez beşe iki. İstatistikler çok fazla düşük. Bizim artık taktiğimizi falan değiştirmemiz gerekiyor. Evet, kontra atak taktiksel vizyonumuzu bir de Gegenpress'e çekelim. Bir de bu taktiği deneyelim bakalım. Her şeyi denememiz gerekiyor çünkü. Evet, daha fazla beklemeden dördüncü sezon hazırlıklarımıza geçebiliriz. dördüncü sezon için yine iyi bir bütçemiz yok ama halledeceğiz artık. Bakacağız. Serbest futbolculardan devam etmemiz lazım. Kısaca planlamamızı yapalım. Kinski'yi satacağız. Kaleye artık Thomas geçsin. on dokuz yaşında daha fazla gelişebilir. Oradan gelen parayla da iyi transferler yapabiliriz. Sol bekte Gallardo'yla bir sezon daha gideceğiz. Bizi götürüyor. Stoper mevkisinde Ekber ve Fontaine kalacak. Montes'i de satacağız ve stoper bölgesine de daha iyi bir stoper almamız lazım. Merkezi defansif orta sahada Lira ve Gray'a da iyi bir yedek almamız lazım. Schöllenberg'i de satıyoruz. Merkezi ofansif orta sahada da Yanis Hacı'ya iyi bir yedek getirmemiz lazım. Barkov zaten yaşlanıyor. Ayrıyeten de Lainez'e de iyi bir yedek getirmemiz lazım. Elia'yı da satıyoruz. Bu sezon beş transfer kuralını hiçe saydım ve on futbolcuyla yollarımızı ayırdık. dokuzda transfer yaptık. Ligde iki sezondur on iki on dördüncü sıralarda tamamladığımız için böyle bir değişikliğe gitmemiz şarttı. Satışlarımızı görüyorsunuz. Kalecimiz Kinski Atletico Bilbao'ya sattık. Abi merkezi ofansif orta sahada da Yanis Hacı'yı yedeğe bırakacağım. Orada Kenan Karaman gibi bir Türk olması lazım. Canzun'u getirdik. otuz üç milyon euro bonservis ödedik. Sol beke de Gallardo'yu sattık. Tom Roth'u getirdik Monaco'dan. yirmi dokuz milyon euro bonservis ödedik. Ayrıyeten fırsat transferleri vardı. B- Matthias Brown'u getirdik stopere, yirmi bir yaşında, seksen iki overall serbest futbolcuydu. Bir diğeri de stoper. Yine stoper Agim Bayrami'yi getirdik. yirmi bir yaşında yetmiş yedi. Stoper hattını bayağı yenilemiş ve gençleştirmiş olduk. Ve bir de yıldız transfer düşürdük. Jack Grealish. Onu da bonservissiz olarak serbest futbolculardan aldık. Cuk diye de oturdu valla. Aynı şekilde sağ bek yedek olarak Tyler Mason. Defansif orta sahaya Moretti. Santrafor'a Chavez'i getirdik on sekiz yaşında. Ve kaleye de Ferri'yi getirdik yedek olarak. Ve dördüncü sezondaki kadromuzun son hali de bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve dördüncü sezondaki oyuncak kadromuzun son hali de bu şekilde. Daha çok gelişme ve güçlenme bekliyorum oyuncularımdan, bakalım. Daha fazla beklemeden dördüncü sezonun sonuna geçelim. Sezon sonunda yine on ikinci sırada bitiriyoruz. Olacak iş değil. D F B Pokal Kupası'nda da çeyrek finalde elenmişiz yine. Yani kadroya bakacak olursak nasıl on ikinci sırada bitiriyoruz gerçekten anlamıyorum. Ama daha çok gelişmeye ihtiyacımız var sanırım. Bir de istatistiklere bakalım. Kalecimiz Thomas otuz maçta oynamış, dört kere kalesini gole kapatmış. Gutierrez seksen overall'a ulaştı artık, yirmi bir gol dört asist üretmiş. Can Uzun sekiz gol yedi asist. Jack Grealish altıya iki.
Lainez beşe altı. İstatistikler hala daha çok düşük. Evet, yapacak bir şey yok. dört sezonu geride bırakıyoruz. Demek daha çok, daha fazla gelişmemiz lazım. Daha fazla güçlenmemiz gerekiyor. Daha fazla beklemeden beşinci sezon hazırlıklarımıza başlayalım. beşinci sezon hazırlıkları için yirmi beş milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Transferden önce gördüğünüz gibi takımda taktiksel olarak bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyordu. Kontra oyun kurma tarzına geri döndük. Oyuncuların rollerini gördüğünüz gibi onlara hücum yap, iç forvet, işte hedef forvet gibi özellikleri tanımlayarak farklı şeyler denememiz gerekiyor. Bunları hallettik. Ayrıyeten de sol beke Rote'nin yedeğini daha iyi bir yedek getirmemiz gerekiyor. Merkezi defansif orta sahada da Lira ve Gra'ya daha iyi bir yedek getirmemiz lazım. Sol orta sahada da Grealish'in overall'ı gerilemiş, yaşı da otuz iki, bir sezon iyi bir şekilde kullanırız diye düşündüm ancak kullanamadık. Oraya da belki yine bir transfer yaparız. Ayrıyeten de sağ orta sahada Lainez'e daha iyi bir yedek getirmemiz lazım. Bu sezon yalnızca iki transfer yapabildik. Jack Grealish'i on dokuz milyon euroya sattık. otuz altı virgül iki milyon euroya Van Bommel'i getirdik yerine. Ve serbest futbolculardan da sol bek yedeği olarak Deniz Ferrari'yi getirdik. Evet, bakalım bu sezon neler olacak. Artık takımımız bayağı gelişmeye başladı. Zaten genç futbolcular geliştikçe, güçlendikçe daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha fazla beklemeden beşinci sezon sonuna geçelim. Evet, beş sezonu geride bıraktık ama hala adım adım yükselmeye devam ediyoruz. En azından bu iyi bir şey. Bu sezonda on birinci sırada tamamlamışız. B F B Pokal Kupası'nda üçüncü turda elenmişiz. Takımımızın son hali de bu şekilde. Bir de istatistiklere bakalım. Kalecimiz Thomas otuz yedi maçta beş kere kalesini gole kapatabilmiş. Gutierrez otuz dokuz maçta yirmi bir gol sekiz asist. Yeni sol açığımız on altıya iki. Can Uzun on bire beş. Ama diğer futbolcularımızın istatistikleri bayağı hala düşük. Yani Lainez'in istatistikleri kaç sezondur hala istediğimiz gibi değil. Artık onu satabiliriz. Onun yerine daha iyi bir sağ orta saha alabiliriz. Ayrıca de diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Daha fazla beklemeden altıncı sezon hazırlıklarına başlayalım. altıncı sezon için yirmi yedi milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Bu sezon dediğimiz gibi Eric Lira'yı satacağız ve onun yerine M D O alacağız. Ayrıca de Lainez'in performansından memnun değiliz. Onun yerine bir futbolcu satın alacağız ve onun yedeğini de düzeltmemiz lazım. Sağ orta saha mevkisi bizim için bayağı sıkıntılı olmaya başladı. Dediğimiz gibi bu sezon komple sağ orta saha mevkisini değiştirdik. Elia ve Lainez'i sattık. Lainez'i de bu arada Liverpool'a gönderdik. Ve Leipzig'ten kırk beş milyon euroya İsam Hassan'ı getirdik. yirmi yaşında seksen bir overall'ı var. Ve ona yedek olarak da serbest futbolculardan on yedi yaşındaki Eken Ali'yi getirdik. Takımımızın son halde bu şekilde. Bu takım bence ilk onun içerisine girebilmesi gerekiyor artık. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Daha fazla beklemeden altıncı sezonun sonuna geçelim. Ve sonunda beklediğimize değdi. altı sezondur bekliyoruz.
Geçen sezon on birinci sıradan artık takımımız patlamaya başladı ve üçüncü sıraya kadar yükselmeyi başardık. Biraz geç oldu ama sonunda taktiklerimiz ve oyuncularımız artık kendilerini buldular. D F B Pokal Kupası'nda yine üçüncü turda elenmişiz ne yazık ki. altı sezon sonra ilk defa artık Avrupa Kupalarında da oynamaya başlayacağız. Şampiyonlar Ligi playoff, playoff maçlarımız olacak. Şampiyonlar Ligi'nde bile oynayabiliriz. Ve işte kadromuzun son hali artık dediğim gibi coşmaya başladık ki başlamamız da lazım. Biraz geç bile oldu. İstatistiklere baktığımızda kalecimiz Thomas otuz beş maçta dokuz kere kalesini gole kapatmış. Gutierrez santraforumuz yirmi üç yaşında seksen beş overall'a yükselmiş. yirmi bir gol beş asist üretmiş. Can Uzun on yedi gol on bir asist üretmiş. Yeni sağ orta sahamız Hassan yedi gol beş asist. Defansif orta sahamız Gray'de altı gol yedi asist. Yine performanslar düşük ama yavaş yavaş toparlanmaya başlıyoruz. Diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Daha fazla beklemeden yedinci sezon hazırlıklarımıza başlayalım. Bu sezon Avrupa Kupalarına katıldığımız için transfer bütçemiz elli altı milyon euro. Evet, artık bu sezonda daha iyi bir stoper getirmek istiyorum. Avrupa'da mücadele etmek kolay olmayacak. Ardından da geçen sezon defansif orta sahada Gray'in yanına daha iyi birisini getirecektik. Oraya da bir transfer yapabiliriz. Ayrıyeten de sağ orta sahada Hassan'ın yerine yedek olarak Ali'den daha iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var. Onu geçen sezon getirmiştik ama bu sezon Avrupa Kupalarına katıldığımız için daha iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var. Bu sezon yalnızca üç tane transfer yaptık. Birisi defansif orta sahaya Samu Costa'yı getirdik Mallorca, Mallorca takımından. yirmi sekiz milyon euro bonservis ödedik. Diğeri yine serbest futbolculardan stoper Belocian'ı getirdik. Diğeri de sağ orta sahaya Hassan'a çok iyi bir yedek olacak. İkisi orada bayağı iyi oynarlar. Castillo'yu getirdik. Ve kadromuzun son halde bu şekilde, yedeklerimizi daha fazla güçlendirdik. Bu sezon Avrupa'dayız. Daha fazla beklemeden yedinci sezonun sonuna geçelim. yedinci sezonun sonunda dördüncü tamamlıyoruz. En azından artık ilk beşin içine girmeyi başarabiliyoruz. Leipzig de şampiyon olmuş. Bu arada biz de şampiyonluğa yedi puan uzaktayız. D F B Pokal Kupası'nda çeyrek finalde elenmişiz. Ve bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyorduk. Lig etabını yirmi ikinci sırada tamamlamışız. Playoff'ta penaltılarda Real Madrid'i dört bir elemişiz. Ancak son on altıda Juventus'a dört üç elenmişiz. Ve bizi eleyen Juventus da Paris Saint Germain'le finale çıkıyor. Kadromuzun son hali bu şekilde. İstatistiklere geldiğimizde kalecimiz Thomas elli bir maçta on bir kez kalesini gole kapatıyor. Gutierrez seksen sekiz overall'a yükselmiş. elli iki maçta otuz beş gol yedi asist üretmiş.
Can Uzun yirmi bire dokuz, Van Bommel on ikiye yedi, Hassan sekize yedi. İşte budur abi, takım açılmaya başlıyor. yedi sezonu geride bıraktık ama buna değdi. Evet, durmadan hiç hız kesmeden devam ediyoruz. sekizinci sezon hazırlıklarına geçebiliriz. Artık transfer bütçemiz de artmaya başlıyor. Bu sezonki bütçemiz yetmiş iki milyon euro. Bu sezon yedek kalecimizi bir değiştirmenin vakti geldi. Thomas'a iyi bir yedek kaleci lazım. Ardından da şu stoperleri sanki bir tık daha güçlendirsek iyi olacak ama bu en son iş tabii ki. Şu anda memnunum. Ayrıyeten de Van Bommel'in yedeği olarak sol orta sahaya iyi bir yedek çekmemiz lazım. Ve görüyorsunuz Yanis Hagi sezon sonu futbolu bırakıyor. Bir de merkezi ofansif orta sahada Can Uzun'u iyi bir şekilde yedeklememiz lazım. Sağ orta saha zaten gördüğünüz gibi genç ve dinamik. Santrafor bölgesinden de memnunum. Bu sezonda bayağı bir çalıştık ve beş futbolcu transfer ettik. beş futbolcuyu da gönderdik. Ortega'yı merkezi ofansif orta sahada Can Uzun'un yedeği olarak aldık. Romero'yu stoper aldık kırk beş virgül iki milyon euroya Dortmund'dan. Bayrami'yi sattık ve merkezi defansif orta sahaya da Edson Fernandes'i aldık. Edson Fernandes'i alabilmek için Eric Lira ve Moretti'yi de sattık tabii ki. Aynı zamanda Ferri'yi de sattık kalecimiz. Sol orta saha Oscar Pereira'yı gönderdik. Sol orta sahaya Cappola'yı getirdik yirmi iki yaşındaki. Ve kaleye de Agustin Blanco'yu getirdik yedek olarak. Bu sayede yedeklerimizin de kalitesi bayağı bir artmış oldu. Dediğimiz gibi artık ilk beşin içerisinde oynuyoruz. Avrupa kupalarına gidiyoruz. Her türlü şekilde kadromuzu güçleş-, güçlendirmemiz gerekiyor. Neyse, hazırlıklarımızı tamamladık. Daha fazla beklemeden sekizinci sezonun sonuna geçelim. sekizinci sezonun sonunda maalesef yedinci sıraya kadar gerilemişiz. Öyle bir lig ki abi, Leipzig şampiyon, Leverkusen ikinci, Bayern Münih, Dortmund'a bile adamlar fırsat vermiyor. O derece işler karıştı yani. D F B Pokal Kupası'nda yine yokuz. Bu sezonda Şampiyonlar Ligi'ni yirmi üçüncü sırada tamamlıyoruz. Ancak playoff'ta Manchester City'ye beş dört elenmişiz. Zor bir hedef ama takımıma güveniyorum. Gün geçtikçe gücümüz artıyor ama tabii ki önemli olan şampiyonluklar yaşamamız. Yılmayacağız, devam. İstatistiklere baktığımızda santraforumuz Gutierrez yirmi dörde sekiz, Van Bommel yirmi ikiye on, Can Uzun on sekize on bir, Hassan sekize altı. Yani istatistikler de daha iyi olabilirdi. Neyse, daha fazla beklemeyelim. dokuzuncu sezon hazırlıklarına başlayalım. dokuzuncu sezona geçerken kırk bir milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Evet, gördüğünüz gibi iki kalecimizin de morali düşük. Yani bu takımda bir çatışmanın olduğunu gösteriyor. Bu nedenle Blanco'yu geçen sezon transfer etmiştik. Onunla bu sezon yollarımızı ayırmamız gerekiyor. Rollere baktığınızda iki önemli kaleci olduğu zaman ne yazık ki takımda çatışma oluyor. Aynı şekilde Belosyan'ı da göndereceğiz. Onun yerine de daha genç seksen overall'larda bir futbolcu almamız lazım. Merkezi defansif orta sahada da Costa'yı göndereceğiz. Ve dediğim aynı çatışma sağ orta saha mevkisinde de var. Gördüğünüz gibi Castillo ve Hasan arasında da bir rekabet var. Ve Castillo mutsuz olduğu için kendisi kiralama isteği göndermiş. Onun da bir çaresine bakmamız gerekiyor. En son olarak da sağ bekimiz Reyes artık otuz iki yaşında ve yaşlandı. Sağ beke de iyi bir oyuncu almamız lazım. Bu sezon diğer sezonlardan farklı olarak daha bomba işler yaptık. üç futbolcuyu sattık, üç de transfer yaptık. Fritz Thomas kalecimiz elli bir milyon euroya sattık. İsrail Reyes'i ve Samu Costa'yı da sattık. Sağ beke Yakup Ali getirdik yirmi dört yaşındaki. Kaleye Antoli Trubin'i getirdik otuz yaşında. Ve merkezi defansif orta sahaya da yine otuz yaşında Gravenberch'i getirdik. Artık bu işi böyle daha profesyonel futbolcularla halletmemiz gerekiyor. İşte kadromuzun son hali de bu şekilde. Artık dokuzuncu sezona geçiyoruz. Büyük işler yapmamız lazım. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçelim. Ve dokuzuncu sezonda üç puan farkla şampiyon olmuşuz. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç beklemiyordum. Yani demek ki takımda büyük bir çatışma varmış. Onu kırdıktan sonra şampiyon olduk. üç puan farkla. Hala daha inanamıyorum. beş mağlubiyetimiz var. Dortmund'un bizden daha az mağlubiyeti var. Bayern Münih'in ondan da, ama biz üç puanlı farkla dokuzuncu sezonda şampiyonuz. Geriye bir tek Avrupa hedefimiz kaldı. Bu sezon Avrupa Ligi'nde mücadele ediyorduk. Belki bir şans olarak orada da şampiyon olmuş olabiliriz. Çünkü takımımız Avrupa Ligi'nin bayağı üstünde. Bakalım, umarım beraber göreceğiz. D F B Pokal Kupası'nı yine alamamışız. Ve takımımız Avrupa Ligi'nden gruplarda namağlup olarak lider çıkıyor. Ardından son on altıda Sparta Prag'ı altı bir ile elemişiz. Çeyrek finalde de Bologna'ya beş tane çakmışız. Yarı finalde de Wolves'a beş iki skorla, toplam beş iki skorla yenip finale çıkıyoruz Celta Vigo'yla. dokuzuncu sezonda her iki kupayı birden de alıp hedefimize ulaşmış olabiliriz. Ve finale bakıyoruz. Finalde de Celta Vigo'yu üç bir yenip Avrupa Ligi'ni de kazanmış oluyoruz. Çok güzel denk geldi. Hiç beklemiyordum. Hatta diyordum takımımız yeni yeni açılmaya başlıyordu. Takım içerisindeki çatışmaları da bitirdik ve takımımız birden patladı. dokuzuncu sezonda iki hedefimiz vardı zaten. İkisini birden halletmiş olduk. Şöyle şampiyon kadromuzu da sizlere göstereyim. Gravenberch'i ve Trubin'i kadroya katmıştık. Zaten takımımız genç ve dinamik. Baksanıza Gutierrez doksan dört overall yirmi altı yaşında. Ya bıraksak doksan yediye doksan sekize kadar gidecek bir oyuncu. İstatistiklere geldiğimizde Trubin Blanco'yla beraber oynamışlar. Toplamda on kez kaleyi gole kapatmışlar. Gollere geldiğimizde abi Gutierrez ne yapmış? elli iki maçta elli beş gol yirmi asist.
Toplam yetmiş iki gole katkı vermiş. Van Bommel yirmi dört gol sekiz asist. Can on dokuza yirmi. Gravenberch sekize iki. Hassan sekize yedi. Bir türlü sağ açığı tutturamadık bu arada. İstatistiği hala çok kötü. Öyle diğer futbolcularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Evet, sizlerle çok uzun bir yolculuğa çıktık. dokuz sezon boyunca Schalke'yi Bundesliga ikiden aldık. Bundesliga'ya çıkardık. on bir on ikinci sıralardan beş altılara kadar geldik ve en sonda dokuzuncu sezonda şampiyon olduk. Ve aynı sezonda Avrupa'dan bir kupa kazandık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Schalke'deki görevimiz de sona erdi. Başka hangi takımlarda görmek istiyorsanız beni yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.